Hayatında her şeyi bu şekilde öğrenmiştir. Mesela rüzgar ve yağmur, trafik işaretleri ve konserve açacakları, çiçekler ve küçücük arabalar. <laughs> Herbie ile Tennessee böylece iyi dost olmuşlardı.
Bayan Daim.
Hey, dur bir dakika, dur bir dakika.
Böyle,
Ne yaptın, ne hale getirdin? Artık siz de...
O tatlı küçük itfaiye binanız için endişe etmenizi istemiyorum.
Evet Bay Hawk, teşekkür ederim Bay Hawk.
Pekala Bayan da.
İstediğim şuydu. Her ne kadar biz Whitfield erkekleri tavşan gibi görünsek de her zaman mücadeleden hoşlanırız. Tehlike hissi bize zevk verir. Maceraya atılmaktan çekinmeyiz.
Bu iş.
Evet ama Bay Hawk, bakın ben...
Bak Lisgard, bu iş bu gece yapılmalı. Kabul ediyorsan yap. Millicent tatlım, Lisgard'a bir çek postalar mısın? Lisgard...
Ha, olamaz. Alonso dayı geliyor sanırım.
Hayır Herbie!
Değerlendirmen için sana gerçekten bir fırsat vereceğim.
Oh.
Gözünde canlandırmaya çalış. Sert, yaşlı bir kadın.
Masanızı ayırtmış mıydınız?
İşte orada!
Koşun! Ne oluyor? Neler oluyor?
Yakalayalım arkadaşlar. Koşun! Hadi yürüyün yürüyün çabuk!
Sence bu gürültü nedir? Bir baksak iyi olmaz mı?
Bay Hawk rahatsız edilmek istemediğini söyledi. Hepsi bu kadar.
Seninle bir fincan çay içeceğim. Hoşça kal.
Sizin her zaman en doğru şeyi yapacağınızı biliyorum.